High priority contract is available.
Ya şöyle gidelim.
Check your tac map for enemy soldier incoming. Eliminate all targets in the A O.
İpin oraya iniyorum bari ya, uğraşmayalım.
İp.
Evet, sağ tarafı.
Zato ne, ne Majmun nešto. Gotovo. Ono je, a, i
Munition var benim. Gelirim.
Biraz aldım. O heartbeat tamam. İyi.
Gas is closing in.
S P yoksan ben yok değil o.
All squad members are in the safe zone.
Yazık oldu bu adama.
Primary.
Sürürüm ben bunları. Sık helikopteri sık. Sniper. Aynen. Çok iyi.
Abi pushlasak mı?
Maçlıyorsak tutamayalım, bir muharebe yapalım derim.
Tamam.
Yani
Ana
All right, your squad's in the safe zone.
kırdım.
gerçi
Amına koydum çocuğu kırdım ama.
Şurada bir. Ya adamın şansı da. Yani düşürüyorum, precision atıyorum. Precision dikine vursa adamı alacak. Çapraz yanına vuruyor, herif kurtuluyor. Yani bunu bir ayarlamalar lazım ya. Ya ben vereyim abi bu precision'ın yönünü. Ne taraftan ne tarafa vuracağına. Bak adam bize nasıl güzel geliyor. Gördüm şeyin üstünde sikeceğim adamı. Siz benimle uğraşamazsınız bende mouse varken.
Bravo.
Amına koduklarım.
Şu bounty dışarıda, bunu inip alayım mı?
Sniper'dan. Sniper'dan bahsediyorum. Ha? Al kardeşim ya. Al anasını satayım.
Sen bekle yukarıda.
Tamam.
Tamam.
Oo, çok tatsız oldu bu adama da.
Bounty targets marked. Kill them all.
Dur şu şeyi buraya bakayım.
Supply U A V'yi de değiştirmişler. Bu sadece şeyi veriyor abi.
Allah'ım şuraya bir iki mermi. Ay ay çıldıracağım. Şurada birisi şey attı.
Burada adam bakıyor buraya.
Ya bounty kaçtı Kerem ya. Onun amına koyayım ben ya. Eee.
Sikerim Air Strike'ınızı şimdi.
Enemies dropping into the A O. You're losing ground. Move it.
Şunu şunu vursana. Şunu yukarıda düşürdüğümü vur. Boş ver.
Görsem.
Allah. Karşıda soldan gelecekler. Self basıyorum ben.
Gördüm.
Bounty contract's been pulled.
Ben de sniper varken karşıdakileri de bitirdim ha, soldakileri bu arada.
Tamam. Biz sadece burada mı kalalım, öbür tarafı mı alalım?
Şu an kalalım bence.
Bir alan belli olsun.
Burası daha şey hani.
Burada ama iki taraftan darlanma riski de var. Sadece.
Hop. Aa, şuradan.
Enemies are dropping into the area.
Adam iniyor.
Watch the skies.
Eee
Abi bu kadar olmaz ya.
sol alttan bana sıkıyor görüyorsun. Sana çıkmaya çalışabilir. Sana çıkacak. Çıktı bir tanesi.
Патроны сверху.
Öbürkü de çıkıyor.
Айо,
Ne oldu lan? Sen adamın içinden mi çıktın?
Ha. İçinden çıkarım vallahi ruhum duymaz.
Gas is closing in. Get to the new safe zone. Gulag is closed until further notice.
Seni düşüreceğim helikopterle seni. Bizim karşı almamız lazım.
Gel gidelim.
Ne diyorsun, boş mudur?
Bunlar çıkacak bize.
Loadout drop headed your way.
Bence de.
Çıkıyorlar. Ya içeriden, sağdan, alttan. Ben buraya bakıyorum.
Duymuyorum şu an.
Tamam. Nereye gitti lan? Ay aman koyayım, tam şuraya girdi.
Cluster mine'ım var. Kullanmıyorum şimdilik.
Şu var. Kırık. Şu siyahlı kırık.
Got gas moving in.
Lan.
Your squad made it to the safe zone. You're being tracked by an enemy squad.
Big Game aldılar.
Evade and survive. Enemy U A V in the area.
Big Game nerede vardı ya?
Vay amına koyayım. Öyle salak bir yere yatmış ki orada adam olduğunu bilemedim. Şimdi sikeceğim anasını onu. Ne oldu? Göt. Şuraya bir mermi, bir iki mermi şu boşluğa ölecek. Ha, köprü üstüne çıktı. Şuradan birileri sıkıyordu.
Gas is inbound, marking a new
Kime?
Burada.
safe zone. Five are still active in the A O.
Hay amına koyayım ya. Abi her seferinde bir yanlış silahla yakalanır bir insan ya.
Abi Shrouded adamı kurtardı, inanılmaz ya.
Şunlara vur, şunlara. Kırık. Düştü. O demir geçiriyor ona göre. Hadi la, göremiyor musun oradan?
Yok, göstermiyor. Emir'den geçmedi buradan bu arada.
Move to the safe zone.
Biz millet bize bakmadan uzayalım bence.
Ne yapıyor lan biri?
The enemy is no longer tracking.
Şu kırık.
Hı. Nereye uzayalım?
Oraya şu adamı öldürdüm bile. Şurada adamlar var. Bir şarjör değiştireceğim.
Hı.
Arkam görüyor beni.
Muhtemelen ya.
İçeri girmiyorum, şöyle uca gidiyorum.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Sağım görüyor. Şunlara bak.
Göstermiyorum.
Düştü. Sağ sol görüyor. Her yer görüyor. Şarjör yapıyorum. Şunlar var tehlikeli. Demin düşürdüklerimiz.
Losing ground. Move it.
Trophy falan var mı buraya kurabileceğim? Tam bir şey atıyordu, vurdum adamı.
Yok. Biri buradan altımıza giriyor. Girdi adam. Hay sikim kornanızı sizin ya.
Ben bir şarjör yapıyorum.
Hadi bize doğru ver.
Kırdım. Birini düşürdüm. Evet.
Gas is closing in. Relocating the safe zone. Remain. Finish the job.
Şurada adam var.
Altımızdaki tekli bir de bunlar işte.
Şurada kırıldı kanka.
Tamam, sağ bende.
Safe zone. You got a lot of ground to cover.
Arkamızdaki yavaş yavaş çıkarsa sıçtık.
Ben bunları biraz açı yapacağım.
Şarjör değiştiriyorum. Tam o arada çıkacaklar bak iyi izle. Sola geçti. Sağa geçti. Sağa geçti senden tarafa. Kırdım.
Diğer alan dışı düşmüştü.
Biri buraya geçti kanka.
Tamam, ben bunu aldım. Tek kaldı bu.
Burada.
yirmi sekiz metre görüyorum.
Oh be. altı bin dokuz yüz damage atmışım Allah'ım ya Rabbim.
Vay be Gökhan. Güzel final oldu ha. Ne diyorsun şimdilik?
Vallahi güzel final oldu kanka.